Bu videoda ekranda gördüğünüz şeklin alanını bulacağız. Bu 1, 2, 3, 4 kenarı olan bir şekil, yani bir dörtgen. Bu iki kenarın ise birbirlerine paralel olduklarını biliyoruz. Evet, kenarların ikisi de buradaki kesikli çizgiyi 90 derecelik bir açıyla kesiyor. Her zamanki gibi hadi hemen videoyu durdurun ve alanı kendi kendinize bulmayı deneyin. Şimdi birlikte çözelim. Alanı bulurken zorlandıysanız size bir ipucu vermek istiyorum. Bakın şimdi bu dörtgeni alacağım ve iki üçgene ayıracağım. Görebileceğiniz bir renk kullansam daha iyi olacak. Böyle bir doğru çizersem dörtgenden iki üçgen elde ettim, değil mi? Şimdi bu üçgeni ele alalım. Buraya bir kere daha çizeceğim. Bu buna benzeyen bir üçgen. Taban uzunluğu 8, yüksekliği ise 5 birim. Evet, sarı ile boyadığım üçgen bu üçgen. Diğerini de çizelim. Taban uzunluğu 4 birim olacak. Evet, taban uzunluğu 4. Üçgen de buna benzeyen bir üçgen olacak, değil mi? Yüksekliği de 5 birim. Yüksekliğini de çizelim. Yüksekliğin tabanla dik açı yapması lazım. Buradan buraya olan uzunluk, benzer şekilde buradan buraya olan uzunluk gibi. 5 birim. Evet, eğer üçgenin alanını bulmayı biliyorsanız bunun oldukça iyi bir ipucu olduğunu düşünüyorum. Üçgenin alanını nasıl buluyor idik? 1 bölü 2 çarpı taban çarpı yükseklik, öyle değil mi? O halde hadi hemen bununkini hesaplayalım. 1 bölü 2 çarpı 8 çarpı 5. Bununkini de yazalım. 1 bölü 2 çarpı 4 çarpı 5. İkisini de hesaplayalım. Aslına bakarsanız doğrudan toplamlarını da alabiliriz. Öyle yapalım. Dörtgenin alanı 1 bölü 2 çarpı buradaki taban yani 8 çarpı yükseklik yani 5 artı 1 bölü 2 çarpı bu kenar ya da buradaki taban olan 4 çarpı yükseklik. Bunu hemen hesaplayabiliriz ancak ben size bazı ilgi çekici şeyler göstermek istiyorum. Bu ifadeyi 1 bölü 2 çarpı 5 parantezine alabiliriz, öyle değil mi? Hemen yazayım. 1 bölü 2 çarpı parantez içinde 8 artı 4 ve çarpı 5. Bu kısım bize iki taban uzunluğunun ortalamasını verir. Bakın, bu tabanların ilki, bu da ikincisi. Bunu yükseklikle ve 1 bölü 2 ile çarptığımızda bu dörtgenin alanını bulmuş oluyoruz. Hadi bakalım. 8 artı 4, 12 eder. 1 bölü 2 çarpı 12, 6 eder. 6 çarpı 5'ten de 30 birim kare elde ederiz. Ayrı ayrı hesaplarsak da aynı sonucu elde edebilirdik tabii. Bakın, 1 bölü 2 çarpı 8, 4 eder, çarpı 5, 20, 1 bölü 2 çarpı 4, 2 eder, çarpı 5, 10 ve 20 artı 10 da 30 birim kare.